Siz benim yorulduğumu zannediyorsunuz ama ben kendime daha yeni geliyorum. Kaç gündür elimi süremedim eve. Ve tamamıyla kafam bozuktu. O yüzden şimdi yalnız ev bana bir kalabalık geliyor, bir kalabalık geliyor. Gene benim atma zamanım gelmiş. Şu an sanki evin dolapları böyle dökülüyor. Ben elimle tepiyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden yarın ilk işim elime büyük bir siyah çöp poşeti almak ve evi boşaltmak. Yukarıdan aşağı ine ine atacağım. Yoksa kurtulamayacağım bu histen. Ama tuvalet banyom çok güzel oldu, tertemiz oldu. Yarın bütün deterjanlarımı şu koridora boşaltacağım dolaplardan. <coughs> Parfümleri, yüzeyleri, bilmem de tozları hepsini ayıracağım, tek tek dizeceğim. Arkadan da mutfak kapaklarımın hep silinmesi lazım. Ciğerlerim söndü. Temizlik yaparken o kadar çok su içiyorum ki karnım lıngır lıngır ediyor. O yüzden mümkün mertebe içim yandıkça meyve falan yiyorum. Az işim kaldı. Şimdi buzdolabını temizleyeceğim. Onu da bitireyim. Duş alıp yatacağım. Sabah da kalabalığı atacağım. Bir de deterjan odamı toplamam lazım.
Evet. Buzdolabının da içini döktüm. Orayı da atacaklarımı attım, temizledim. Mutfağın alt tahtalarını söktüm. Onları sildim çamaşır suyuyla. Yere de bir beyaz sabun yapmışım. Tezgah mezgah. O arada yengem aradı. Bir yarım saat kırk dakikada onunla konuştum. Onunla konuşurken dolapların yüzünü sildim. Bir de şu tahta jaluziyi sildim. Nefret ettim. Bir tozlanmış. Allah nasip etse de şunu söküp astım. Şimdi de beş dakika hemen valizi açtım. Makineye attım. Makineyi önce durulama modunda çalıştırıyorum bol deterjanla. O durulamada en fazla su aldığı kısım o çünkü. Bir yirmi dakika durulamayla güzel yıkanıyor. Sonra sabah kalkacağım, ana yıkamayı çalıştıracağım. Güzel bir çimillensin. Banyom da pırıl pırıl oldu. Şimdi güzelce bir yıkanıyorum. Yatıyorum çünkü sabah kalkacağım. Kalabalığı atacağım. Deterjanlarımı toplayacağım. Uf, bayağı iş var. Hadi bakalım. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Gayet iyi, merak etmeyin. Temizlik yaptıkça enerji
Bana yollarını geri ver, uzağın hep sende kalsın.